Selamünaleyküm Hacı Usta.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler.
Sağ olasın, hoş geldin.
Aspiratör geldi diyorsun ha?
Geldi hayırlısıyla.
İyi takalım abi hayırlısıysa.
Evet. Onu da yerine takalım.
Delik yerlerini açmışsın.
Evet. Onları açtım. Şimdi takacağız hayırlısıyla yavaş yavaş yerine.
Denk geliyor değil mi?
Ne gelecek inşallah. Evet, evet. Ulattım ki şey yapmasın, bırakmasın geri. Evet. Şimdi tam denk geliyor Aydın abi yerleri.
İyi ölçmüşsün o zaman ya.
Evet. Matkap kullanalım diye.
Buna bir de alüminyum boru alalım.
Evet.
Hava, havalandırma için. Ama bir, bunun bir ucu kalın bir ucu ince gibi sanki.
Onu. Şey mi?
Baca yeri.
Bura mı?
Evet, çıkış ince, giriş.
Büyütürüz onu. Yerine göre ayarlarız onu.
Gerçi o şey olmaz mı alüminyum boru?
Evet, şunu matkapla sıkalım.
Fişkiyemiz takılıyor ya sonunda abi.
Evet abi. Yavaş yavaş batarya da yerine otursun.
Bulaşıkları yıka diyorsun yani.
Evet.
Yani.
Hali hazıra geliyor hepsi. Böyle. Bunları da takayım abi.
Bu çeşme solda kalsın abi.
Sol mu sağ mı?
Yani bu, bu şöyle solumuzda kalsın.
Şöyle.
Heh.
Dur bakayım. Yok. Şöyle olacak ha.
Tamam, solumuzda kalsın yani.
Heh. Tamam şu.
Aynen abi. Sağ elden çünkü biz onu açıp kapatamıyoruz.
Şeyi fark ediyor zaten. El kullanımına göre normalde yapıyoruz ya.
Aynen. Sol, solumuzda kalsın abi. En güzeli o. Işık lazım mı?
Bataryanın oynamaması lazım.
Tutalım abi.
Öyle diyeceğim. Bir tek sıkacağım, tamam haydi.
Aynen. Şu an, şu an güzel.
Oturdu oturdu.
Sıktığın zaman işlem tamam abi. Vur abi.
Evet.
Vur kılıcı. Şu makineyi bir alayım abi. Bir dakika bekle. Şu git.
Şöyle yapalım abi.
Şeyine bak. Heh.
Hı, açısını alacağım. Gayet de şey oldu. Sıfıra sıfır geldi altı da. Ha, harika. Heh. Eşit değil mi abi? Uygun mu? Var mı başka buralarda?
Yok yok.
Orada.
Şu an bu.
Bu. Tamam. Evet, evet. Teşekkür ederim. Evet, arkadan.
Ya yeteri kadar toz olduk hacı abi ya.
Evet. Bundan sonrası önemli değildi.
Perişan olduk ya. Abi dur, çalıştıralım makineyi.
Hazır mı makinemiz abi?
Abi makine her zaman hazır ya.
Tamam abi. Bir testini bir yapalım.
Çekelim önce komple de bir.
Fakat çekelim.
Toz toprağı bir alalım abi.
Sarı bezle tozunu bir alayım.
Dur abi.
Burayı var ya. Heh. Tamam. Şu şeyi çıkarsak artık kullanabileceğiz.
Alacağız abi.
Bunu da aldıralım abi.
Şunu kurtarsana. Cırcır yapıp duruyor. Ne?
Evet, evet.
Onun borusunu da taktık mı?
Evet abi. Normal yönüyle takıyorum.
Sola takacaktın ya.
Yok şimdi normal yönüyle takıyorum dedim ya.
He. Öyle de kalabilir. Önemli değil hacı abi.
Evet, öyle kalsın abi, sorun yok.
Kalsın, sorun sıkıntı yok. Biraz şey yapar.
Aynen, ayarlarız. Buna bir tane çift tarafı, şey, çift tarafı bant alacağız abi.
Evet evet, silikon ya da.
Evet, baksana abi sağa sola fazla esnemesi de yok. Gayet güzel.
Tamam. Süper. Canavar gibi oldu.
Tam uygun değil mi abi?
Set üstü ocağımız da geldi. Hayırlı olsun. Evet Hacı abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin.
Evet, bak tabii biz buraları çekemedik ama şöyle anlatalım. Priz yaptık buraya.
Evet.
Aşağıdaki boğatı iptal ettik. Bir tane buzdolabına götürdük. Aşağıya boş kablo bıraktık. Bağlayacağız onu.
Evet.
Sigortasını bağladık şofbenin. Şu tarafa da aşağıdan an, e, a, ne, neydi bunun ismi? Aspiratörle şeye ocağa, set üstü ocağına şey çektik değil mi?
Abi, kaç. Evet.
Teşkilat çektik.
Evet.
Ocağımız da burada.
Evet.
Emin Çelik. Bunlar da bir arkadaşımızın hediyesi. Sağ olsun. Almış kenara koymuş yani. O olmasa bitmiştik biz ya. <laughs> Yeni iş yerimizin yeni hediyesi Emin Çelik abi.
Allah yardımcımız olsun.
Sıfır, sıfır ayarında. Allah razı olsun. Gene çalışan bir şey hediye etti abi. Para vermekten kurtuldum ya.
Ee, yoksa he.
<laughs> Hacı abi. Yoksa gitmişti bir on beş bin gitmişti herhalde.
Yeni, şu an on binin üstünde doğru.
Üstünde abi şaka maka hani valla dükkan iyi para yedi yani.
Evet.
Allah mekan açacaklara yardım etsin diyelim. Ne diyelim?
Amin abi. Zor gerçekten.
Çok zor yani. Herkesin işi gücü rast gitsin.
Amin.
iki bin yirmi dörtte inşallah bereketli geçer herkes için.
İnşallah hayırlısıyla.
Asgari ücret oldu on yedi bin. İki eleman çalıştırsak sigortasıyla migortasıyla elli binlik olduk yani.
elli lira. elli. Şu an iki, iki kişinin tabii.
Hiç iş yapmadan elli bin gitti. Dükkan kirası bilmem ne bir yüz binlik olduk.
İster kazan ister kazanma elli T L'yi cebe koyacak abi.
Aynen. Kaldı, kaldı ki bir de biz para kazanacağız.
Aynen.
Yani ticaret çok zor yani vallahi. Allah herkese yardım etsin yeni yılda.
Amin amin abi.
Buraları köpüklemiştik. Üstüne de alçıyla kapatıyoruz ki düzgün temiz olsun. Bunun da üstüne boya yapmayacağız. Şey koyacağız. Yapıştırma kaplama, kaplamalardan var.
Kaplama.
Onlardan koyacağız böyle. Yeni nesil o banyolara yaptıkları gibi bir şey. Onlardan gördüm ben. Alır da yaparsak güzel olacak bence yani.
Daha güzel olur. Yaparız yaparız.
Şey gibi durur. Fayans gibi durur zaten. Hadi sen bitir bakalım. Bu arada kameraları da bağlamaya başladık. Şöyle bir tanesini kablosu bağlandı. B N C'nin içerisine attık. Öbür uçtakini de şu tam karşıdakini de bağladık. Televizyonun da tüm bağlantılarını yaptık. Şuraya yan tarafına priz koyduk. Kablolarını birbirine vıcıklayacağız. Şuraya da teçhizatı koyuyoruz. Dükkan yavaş yavaş toparlanıyor. İnşallah Ocak ayının içerisinde bitireceğiz. Bu arada doğalgazımızı da bağlattık. Daha doğrusu tesisatını bağladılar. Şurada. Buradan içeriye. Şöyle üstten gitti. Şuraya aşağıya set üstü ocağa kadar geldi. Şofbenin bağlantısı yapıldı. Şimdi proje çiziliyor. Projeden sonrasında onaylanacak. Onaylandıktan sonra gaz açma işlemini inşallah yaptıracağız. Klima da geldi. Şöyle bir tane evde duran klimamız vardı. Onu da değerlendirdik. Onu da ilerleyen zamanlarda takacağız. Çalışmalar şimdilik böyle devam ediyor.
Şimdi set üstünün doğalgaz borusunu bağlayacağız abi.
Evet abi.
Hadi bağlayalım bakalım.
Hayırlısıyla. Bir tık dursun yeter. Evet. Şimdi büyük yerle. Ocağımızı da sonra güzelce sileceğiz.
En son temizleriz ya.
Evet.
Bütün inşaat pisliği üstünde kaldı.
Şunu şeyin,
Şunu da test edebileceğiz mi? Yok, bunun da parçası yok değil mi?
şunun altını bir temizlememiz lazım abi ya.
Ha. Tamam, onu temizleyelim. Silikonunu sürüp öyle mi oturtacağım?
Tabii silikon
Yoksa önce bağlayıp mı oturtturacağım?
bir şey yapacağız. Şimdi bağlayacağız. Silikonunu süreceğiz. O yerine oturacak abi.
Anladım, tamam.
Şunu şöyle bir şey yapayım. Onu kazıma yapacağım. İki dakika vaktini alacağım. Düzgün olması lazım.
Önceki silikonları temizlemek lazım değil mi biraz?
Evet, düzgün olsun. Şimdi şu banttan olsa daha güzel olacak ya. Şey için. Bunun şey için baskı yapması lazım mı üstüne?
Olsun, şeffaf silikon çekeriz abi.
Yeri.
Ha, şey için anladım anladım.
Evet.
Ee, hem oturması için.
Şey, ocak için. Evet.
Anladım.
Ya da şey süreceğiz o zaman. Buna biraz fazla süreceğim.
Evet.
Fazla süreceğim abi. Taşanı da alacağım. Burası var mı abi?
Şöyle bol bol buralarına sürttür. Zaten şeye oturuyor buraya.
Tabii.
Keskin oturuyor. Silikonu da aldık böyle. Şeffaf.
Kaliteli.
Transparent. Kaliteli diye aldık ama normal Sista diye geçiyor ama Sista herhalde en iyi marka galiba.
İyidir. Evet.
Dyson zaten şey için.
Güzel.
Şeylerde de Sista iyi.
Sista.
İyi bak, yumuşak da biraz. Güzel olacak.
Sista'dan memnunum. Çocuk kullanıyor. Bu silikonu donana kadar hiçbir şey yapmıyor. Şuraya bas, basmadan bir alayım abi geri ben. Şuraya basarsak hep yerde leke yapar.
Şey mi? Ha, zemindeki de al abi.
Evet. Baksana ben basmışım yani.
Ha, yapışıyor hemen, doğru.
Evet, tabii tabii çıkmıyor bile ki leke yapar.
Zift gibi.
Hı hı.
Zift gibi bir şey.
Leke yapıyor.
Tamam, al abi. Temiz olsun. Şimdi silikonu da sıkalım.
Şimdi yönüm, yönümüz belli. Şimdi bunları ayak altından bir atalım değil mi? Şöyle. Evet abi şu arkadan bir.
Dur, telefon çal. Yani şimdi silikonunu sıkalım bakalım hadi.
Evet. Burayı arkaya atacağız.
Zaten taşacak basınca.
Taşar taşar.
Zaten camın üzerine değil de metalin üzerine çökecek. Yaptığımız ölçü ona göre sorun yok.
En son bir de dıştan kenardan da yaparız.
Elle çekti mi düzelecek abi o.
Aynen öyle.
Bir şeye basacak ya.
O şeyine bas da çıkmasın.
Bastı. Geri tepmesin diye. <clears throat> Şimdi
Sen buna yalnız elini değmeden nasıl çevireceksin?
bunu mu geçeceğim?
He, nasıl koyacaksın ya? Alttan şeye destek vermeli buna.
Şimdi şuraya çekeceğim. Şuraya.
Şuralardan tutabileceksin. Ha. Ha, elinle şey, tamam. Evet bak oldu şimdi ama şuraya değmesin. Tamam abi. Bırak kendisi ağırlığında otursun.
Evet. Hafif bir şey yapalım ki taşsın etrafı.
Taşıyor taşıyor.
Evet.
Ağırlığı şimdi bak çöktükçe.
Değil mi?
Ha bak hep buralarından taştı bak şu.
Evet. Taşsın güzel. Hem altına su gitmez.
Evet. Şimdi buralardan şöyle güzelce ne parmakla çekin.
Çok da zor. Evet. Elle sıyıracağım onu.
Yalnız ıslak mendilin var mı hiç?
Var arabada. Burada yoktu.
O zaman havlunun ucunu ıslat, aynı şey olur.
Ha, ha öyle de olur.
Az bir şey ıslat havluyu.
Şey yapayım şöyle. Ha, şuraya bak, buralar az.
Heh.
Çapraz oldu az bir şey.
Önemli değil abi.
E, gerçi orası şey. Burası düzgün değil mi abi?
Yok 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 düzgün. Çok önemli değil ya. Çapraz olsun.
Şöyle fazlalığı buraya vereyim. Burada az var ya.
Zaten çek fazlalığı, sen tekrardan şey yapacaksın, çevireceksin yani.
Yine ihtiyaç olacak.
Evet. Bak mis gibi yapıştı.
Burada arkası az. Niye istemezler ayağımıza dolandı.
Evet arkadaşlar. Şeyi de yerleştirdik. Set üstü ocağı da yerleştirdik. Silikonunu çektik. Bu bölümün de burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümde diğer işlerle devam.